Bismillahirrahmanirrahim. Men ca'e bil haseneti felehu aşru emsaliha ve men ca'e bis seyyieti fela yujza illa misleha ve hum la yuzlemun. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: El birru husnul huluk vel ismu ma hâke fî nefsik ve kerihte en yattali'a aleyhin nas. Sadaka Resulullah. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Kim iyilik yaparsa ona yaptığının 10 katı vardır. Kim de kötülük yaparsa o sadece yaptığının dengiyle cezalandırılır. Onlar haksızlığa uğratılmazlar. Okuduğum hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. İyilik güzel ahlaktır. Kötülükse vicdanını rahatsız eden ve insanların bilmesini istemediğin şeydir. Aziz müminler, dünya hayatı bir iyilik yolculuğudur. Her birimiz bu alemde kendi iyiliğimizin imtihanını vermekte, insanlık sınavından geçmekteyiz. İnanmak, faydalı işler yapmak ve iyiliği yeryüzünde hakim kılmak en ulvi görevimizdir. Kötü, çirkin ve zararlı işlerden kaçınmak ve bunlara engel olmak en temel vazifemizdir. İyilik varoluşun temel gayesidir. İnsanı insan kılan değerlerin bütünüdür. Mümince bir duruşun, Müslümanca bir hayatın en tatlı meyvesidir. İyilik bazı yüzlerin ağaracağı, bazılarının ise kararacağı günde yüz aydınlığıdır. Kıymetli Müslümanlar, bizi iki cihanda huzur ve mutluluğa ulaştıracak, bize Rabbimizin rızasını kazandıracak sayısız iyilik yolları vardır. İyilik, Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaba ve peygamberlere iman etmektir. Mal ve servetten yakınlara, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlara, ihtiyaç sahiplerine harcamaktır. Namazı kılıp zekatı vermek, verilen söze sadık kalmaktır. Darlıkta, hastalıkta ve zor zamanlarda yardımlaşmak, bollukta ve sağlıkta paylaşarak şükretmektir.
İyilik, samimi bir kul, hürmetkar bir evlat, şefkatli bir anne baba, vefakar bir eş olmaktır. Akrabalarımızın ve komşularımızın sevinçlerini ve üzüntülerini paylaşmaktır. İyilik, mazlumun, kimsesizin, hastanın, yaşlının gönlüne dokunmaktır. Değerli müminler, iyilik güler yüzlü, güzel sözlü olmaktır. İnsanlara karşı affedici, hoşgörülü, adil davranmaktır. Şefkat ve merhameti, ihlas ve samimiyeti, haya ve iffeti, sabır ve vefayı, hasılı güzel ahlakı kuşanmaktır. Öyleyse hiç vakit kaybetmeden hayatımıza iyilikle anlam katalım. İyilikle fethedilmiş gönüller ve kazanılmış dualar biriktirelim. Elimiz ihtiyaç sahibine şefkatle uzansın. Yüreğimiz bir yalnızın yüreğine muhabbetle dokunsun. Gözlerimiz ferini yitirmiş bir gözle merhametle buluşsun. Unutmayalım ki kötülük ondan şikayet etmekle değil, onun karşısında dimdik durmakla ve iyiliği yaymakla engellenebilir. Ve iyilik konuşulan, yazılan, okunan bir şey değildir. İyiliği yapabilmektir asıl olan. Aziz Müslümanlar, önümüzdeki Perşembe gününü Cuma'ya bağlayan gece mübarek Berat gecesidir. Berat gecesi Rabbimize karşı sorumluluklarımızı yeniden hatırlamak ve iyiliklerimizi çoğaltmak için bir fırsattır. Bu vesileyle Berat gecenizi şimdiden tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak bu mübarek geceyi aziz milletimiz, ümmeti Muhammed ve tüm insanlık için hayırlara vesile kılsın.